Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda paten süremeyen çocuklarım için daha sağlıklı, güvenli sürmesi için patenin şeklini değiştireceğim. Devrilmeyen paten yapacağım. Videomuza başlıyoruz. Şimdi normal paten bu tek teker, yani sağa sola devriliyor. Çocukların ayakları kırılıyor, burkuluyor vesaire. Şimdi daha güvenli bir şekilde getireceğim bunu ben arkadaşlar. İlk önce lazım olan iki tane bize küçük alyan lazım. Ondan açmaya başlıyoruz. Alyanlarımızı karşılıklı takıp çevireceğiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar alyan bulamayanlar için de şöyle düz tornavida da oluyor yani. Bilginiz olsun. Bu da döndürüyor. Bunu çıkarıyoruz önce. Bir tanesini çıkardık. Şimdi diğerini çıkaracağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki alyanla beraber söküyoruz. Şimdi arkadaşlar bu vidayı buradan tersine atıyoruz. Dıştan takacağız, bilginiz olsun. Dıştan içeriden de alyanı takacağız, alyan vidasını. Şimdi ben bunu tutturdum. Elimle büküyorum boşluğunu aldıktan sonra. Gene alyan yardımıyla sıkacağım. Sağlam bir şekilde büküyoruz yine karşılıklı şekilde. Şimdi ortadan söktüğümüz tekerleği de aynı şekilde dış taraftan takacağız. Şu şekil. Vidasını hafif bir şekilde tutturduktan sonra alyana bükeceğiz. Büküyoruz böyle. Şekil şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi iki taraflı yaptım. Şu an bu devrilmiyor. Devrilmez. Ama sizin için bir de şu an 3 teker oldu. Ben bunları söküp bunlara 4 teker yapacağım. Hani herkes istediği gibi yapsın. Çoluğu çocuğu elini ayağını kırmasın. Tekrar bunların ikisini birden sökeceğim. Dıştan takmak için. Buradan basıyoruz, karşıdan çıkıyor. Çıkardık. Aynı şekilde bunu da çıkardık. Bunu da takıyorum arkadaşlar. Daha rahat dönsün. Bir de arkadaşlar bunu böyle yıpranan taraflarını ben dışa getirdim ki daha uzun süre dayansın. Daha sağlıklı yürüsün. Bunu takıyoruz. Sıkıca büktükten sonra böyle sonuna kadar büküyoruz. Boşluk kalmasın. Bu da tamam. Şimdi diğerine geçiyorum ben. Bunu da yerine oturtuyoruz.
Karşılıklı iyi bir şekilde sıkmamız lazım. Bu da böyle bitmiş oluyor. Arkadaşlar şimdi iki şekilde yaptım. Bir tanesi şu şekil. Ön tarafları tek teker, arka tarafları çift teker. Bir de ikisi de çift teker olan var. Bu daha sağlıklı. Yani çocukların için hangisi daha sağlıklıysa onu yapın. Ama genelde küçük çocuklar bu şekilde daha rahat yürüyor. Devrilme imkanı yok. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde ama yani dört teker olan daha sağlıklı. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.